Selda'cığım ne haber? İyiyim ben, iyiyim. Yılbaşı gecesi birlikte bir şeyler yapalım mı? Ne sevgilisi? Sen adamı 10 gün önce sepetledin ya. Başka bu. Senin yeni sevgilin mi var? Ay çok hoş, çok sevindim. Memlekette kriz var yazık. İşsiz güçsüzdür o. Hiç değil, iş adamı. Çok parası var. <laughs> Böyle çok parası olanların da götü bir tarafta, göbeği bir tarafta oluyor. Değil. Yunan tanrısı gibi. O kadar diyorsun. Aa, çok hoş, çok sevindim. Alttan arama var. Ben seni sonra arayacağım. Ben seni arayacağım Selda'cığım. Sürtük. Garantici sürtük. Birini bulmadan önce diğerini bırakmayan sürtük. Nereden buluyorsun sen bunları? Nereden buluyorsun? Arkana kokunu mu bırakıyorsun kediler gibi? Hı? Şerbetli misin sen? Seni bulanlar bizi niye bulmuyorlar? Hı? Bizi niye bulmuyorlar? Gerçi bulmasınlar ya. <laughs> Bulmasın seni bulanlar. Görgüsüz, bağnaz, varoş. <laughs> Aa, biz böyle adamlar isteyecek olsaydık. Aha, istemediğin kadar. Senin erkek diye yanında dolaştırdıklarını ben köpek diye kapıma bağlamam. <laughs> Gerizekalı salak. Ay Allah'ım, o kadar kötülüyorum, o kadar karalıyorum, yine yüreğim soğumuyor, ne yapsam ki? Koşuyorum ben. Nefesim kesilinceye kadar koşuyorum. Ama ondan önce bir bardak soğuk su içeyim ben.